Merhaba arkadaşlar, iyi dersler, iyi çalışmalar. Bugün sizinle şöyle karışık karışık sorular yapacağız. Ne yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz, zorlanıyor musunuz bilmiyorum ama onlara geçmeden önce şunları bilmekte fayda var diye düşünüyorum ve hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu işin özü şu. Burada bak bir fonksiyonun böyle minik minik parçalarını çizdim. Mesela fonksiyonunuz böyle bir eksi 2 değerinden sadece geçiyorsa biz bu eksi 2'ye tek katlı kök, çukur ya da tepe yaptığı 3 ve 4'e de fonksiyonun çift katlı kökü diyoruz aslında. Örneğin bunun için fonksiyonu şu görüntüde görebilirsiniz. Çünkü bunu sıfıra eşitleyip x'i kestiği noktayı bulduğunuzda arkadaşlar bakın bir tanecik eksi 2 bulursunuz. Burada sıfıra eşitte 3 tane eksi 2 bulursunuz ama 3 biliyorsunuz tek adet olduğu için gene tek katlı kök gibi davranır. Ya da burada 5 tane bulursun yine tek katlı kökmüş gibi davranır. Bu arada fonksiyonlarınızın katsayısını bilemezsiniz. Çünkü gerisinde gelenlerin katsayıları çarpımının ne olduğunu bilmeniz mümkün söyle değildir. 3 ve 4'te ise fonksiyonun tiplerini şöyle yakalayabilirsiniz. Bak bunu sıfıra eşitlediğimizde x'i 3, 2 tane buluruz. Burada 4 tane, burada 6 tane. Yani hep çift kat buluruz. O yüzden de burada ne yapmış olur söyleyin? Çift katlı kök yani bir çukur ya da 4 için düşünürsek tümsek yapmış olur diyebiliriz. Şimdi bak aşağıdaki fonksiyona şu soldakine bakalım önce. Eksi 4'te tek katlı kök, eksi 2'de tek katlı kök, 3'te çift katlı. Gel buraya tek katlı, çift katlı, tek katlı. Artık bunları gördüğünüzde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi size bunu yaz dediklerinde mesela bu fonksiyon eksi 4 tek katlı ya. Bunu sıfıra eşitleyince eksi 4 bulman için böyle görebilirsin fonksiyonu. Sıfıra eşitleyip eksi 2'yi böyle tek adet bulmak için şöyle görebilirsin. Bunu sıfıra eşitleyip çift adet bulmak için de böyle görebilirsin ama şart değil. Yani bu fonksiyonda şu tepedekilerin ya da fonksiyonun içini bile değiştirebilir arkadaşlar. Ne olduğunu bilmemiz mümkün değil. Yani hem fonksiyonun kaçıncı dereceden olduğunu bilemeyiz. Görebiliyor musunuz? Hem de tek katlı ve çift katlı köklerin, örneğin şu x artı 2'ye bak tek katlı kök. Onların kuvvetlerini de bilemezsin. Çünkü x artı 2'yi sıfıra eşitlediğinde bir tane tek kat. Burada sıfıra eşitlediğinde 7 tane yine tek katlı kök bulabilirsin. Şimdi geliyorum buna, aynı şeydir. A katsayısını bilemem tıpkı buralarda açıkladığım gibi. X artı 3 dersin, x eksi artı 2'nin karesi dersin. Burada da normal x eksi 2 dersin görüntülerden biri. Gelelim a'lara. Bilemiyoruz ama arkadaşlar işaretini tahmin edebiliriz. Çünkü bak mesela bu fonksiyona. Sen şimdi x'leri sonsuza gönderdiğin zaman her birinin görüntüsü yukarıya doğru sonsuza gidiyor. Dolayısıyla a'nın burada pozitif olması lazım ki cevap pozitif olarak yukarıda çıksın.
Buna geliyorum. X'leri sen sonsuza götürdüğünde fonksiyonun cevapları ekside kaldığı için A'nın burada ne olması gerektiğini anlıyoruz. Söyleyin, eksi. İşte arkadaşlar bu tarz soruların detayı bu. Şu an karşımızdaki soru çok kolay. Normal eşitsizlik sistemi gibi çözeceğiz. Hatırlarsanız çarpım şeklindeki fonksiyonlarda ne yapıyorduk biz? Bir bunu sıfıra eşitleyip kökünü buluyorduk. Bir de bunu sıfıra eşitleyip kökünü buluyorduk. Hemen bu dediklerimi yapıyorum. Sıfıra eşitledim. Bunun kökü çıktı 1. Fx'i sıfıra eşitledim. Fx için grafiğe gittim. Nerede arkadaşlar bunun kökü? Eksi 5'te. Eksi 1'de 0 olmuş. Bir de nerede söyleyin? 3. Şimdi dikkat. Eksi 5 tek kat. Eksi 1 tek kat ama 3 çift kat. Dolayısıyla sen tablonu yaparken bu 3'ü çift kat almak zorundasın. Onu söylemeye çalışıyor. Şimdi bu arada şuna da mutlaka bakın. Mesela burada bir tane buldunuz, kalkar buralarda da çıkarsa o zaman biliyorsunuz 2 adet yani çiftmiş gibi davranır demiştik bir önceki dersimizde. Aynı şeyler aynen burada da geçerli. Şimdi sen sırala artık bunları. Eksi 5'in altına tek kat yap. Eksi 1'in altına tek kat yap. 1'e tek kat yaptın. 3'e ne yaptın söyle, çift kat. Şimdi işarete geliyorum. Şimdi bu polinom şeklindeki işaretin en büyük dereceli teriminin katsayısı biliyorsunuz artı. Fonksiyona gelelim. Bu fonksiyon yukarıda kaldığı için A ile başlayacak. X'in tepesini bilemeyeceğim. A'yı da bilemeyeceğim ama A'nın pozitif olacağını bileceğim. O yüzden bunun işareti de pozitifmiş diyeceğim. İki pozitifi her zamanki gibi çarpıp buraya yapıştıracağım. Geç bu tarafa, çifte çarptım, değişmedi. Değişti, değişti, değişti. Artık rahatız. Küçük eşit sıfır olduğu yerler. Yani burası ve burayı istiyor arkadaşlar. Başlıyorum yazmaya. Eksi sonsuza eksi 5 dedim. Eksi 5'i elleme. Eksi 1'e 1 dedim. Bunları elleme. Şimdi eksi 5 var mıdır yok mudur? Eksi 5 kimin kökü arkadaşlar? Fonksiyonun. Sıfır olduğu yer. İstiyor muyum? İstiyorum. Bak bunu kontrol ettim. Birleşim. Eksi 1 kimin kökü? Şunun yine fonksiyonun. İstiyor muyum sıfır olduğu yeri? İstiyorum. Kontrolümü yaptım. 1'e geldim. 1 bunun kökü. İster miyim bunun sıfır olmasını? Kesinlikle isterim diyorsun. Kontrolünü yaptın. 3 mutlaka her şeyin biliyorsunuz kontrolünü yapıyoruz. 3 senin fonksiyonun sıfır olduğu yer. İster miyim? İsterim diyorsun. Sonradan da bu 3'ü buraya ekleyip işini bitiriyorsun. Yani daha önce yaptıklarımızdan bir farkı aslında yok arkadaşlar. Biz hep aynı sistemde çalışıyoruz. Şimdi gelelim buna. <clears throat> Hazır mıyız?
Şimdi öncelikle bunların her birini kaça eşitliyorduk söyleyin? Sıfıra. Fx'i sıfıra eşitleyeceğim. Alttaki polinom ifadesini sıfıra eşitleyeceğim. Hemen şundan kurtulalım. X'i 1, 3, bir de kaç bulalım söyleyin? Eksi 3. Buna gelelim arkadaşlar. Fonksiyonumuzun grafiğine bakıyorum. 0 olduğu yerler eksi 9'muş, 3'müş, bir de kaçmış diyorum söyleyin? 9'muş diyorum. Hepsi de tek katlı kök. Şimdi dikkat. Ne dedik? Bunların hepsini sonradan tek tek al bak dedik. Çünkü gördüğünüz gibi üçlerden 2 adet çıktığı için bu üçler nasıl katlı kök gibi davranacak? Çift. O yüzden sen tablonu yaparken eksi 9'a tek, ondan sonra gelen eksi 3'e tek, 3'e çift çubuk çünkü çift katlı, 9'a tek çubuk atacaksın. Sonra başlayacaksın işaretlere. Bakıyorum. Fonksiyon aşağıdan geldiğine göre bunun baş katsayısı eksi olmalı. Bunun zaten en büyük dereceli teriminin katsayısı eksi. 2 eksiyi çarptın artı, yapıştırdın, yürü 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 yürü. Artık bak ne yerleri soruyor? Negatif. Yani bir burası, bir burası, bir de burası. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar eksi sonsuz şöyle. Eksi 9 var. Alacak mıyım, almayacak mıyım? Bakıyorum. Eksi 9 senin fonksiyonunun kökü. Yani bunu 0 yaptığı için istediğim için kapattım. Birleşim eksi 3 ile 3 aralığı varmış. Eksi 3 alacak mıyım bakıyorum. Eksi 3 kimin kökü söyleyin? Aşağısının kökü. İster miyim aşağısının 0 olmasını? Asla diyeceksin. 3'e bakıyorum. 3 arkadaşlar fonksiyonun da kökü ama aşağının da kökü olduğu için zararlı almıyorum. Birleşim 3'ü almamıştım zaten. 9'a geldik şimdi. Bakalım alacak mıyız? 9 fonksiyonunuzun kökü, alır mıyız? Alırız. İşte cevap budur deyip geçeceksin. Bu arada arkadaşlar birden aklıma geldi. Bunu eğer böyle bir göremezseniz seçeneklerde şöyle de görürsünüz. Bütün aralığı alır. Eksi 3'e 9 der kapatır. Aradaki 3'ü istemediği için bunu atabilir. Yani seçeneklerde böyle görmeniz de söyle mümkün. Geçelim mi öbür soruya? Şimdi öbür sorunun görüntüsü kötü görünüyor. <laughs> Evet, bakar mısınız? Hepsi birbirine girmiş. Hiç merak etmeyin, çok basit arkadaşlar. 3 polinom ifadesinde tek tek sıfıra eşitti. Fx eşittir 0 köklerini bulacağım. Gx'in köklerini bulacağım. X kare artı x'inkini de isterseniz hemen bulayım. Nasıl olsa bu çözülecek bir şey. X'lerden biri 0, biri de eksi 1 çıksın. Şimdi geliyorum fx'e. Bak fx'in eğrisi bu. Görebildiniz mi? X eksenini kestiği yerlerden biri eksi 1 tek katlı, diğeri 4 dikkat çift katlı. Gel şimdi gx'e 1'de kesmiş. Şurada 0'da tek katlı, eksi 2'de tek katlı. Hepsini kontrol ettiğinizde arkadaşlar, hepsini şöyle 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 yapayım. Burada çift katlı olanlar gelecek sanıyorum. Evet. Eksi 1'den bak şurada 2 tane var. O zaman bunlar çift katlı.
4'ten başka var mı? Yok. 1'den bir tane var. 0 söyle çift katlı. Geliyor şimdi tablo. En küçük kaçtı? Eksi 2 tek katlı. Sonra kim geliyor? Eksi 1 çift katlı. Ondan sonra kim geliyor? 0 çift katlı. Sonra acaba kim gelecek? 4 çift katlı. Hepsini aldık mı arkadaşlar? Eksi 2, eksi 1, 0. Bak 1'i unutmuşuz. 1 nasıl katlı söyleyin? Tek, onu da şuraya hemen şöyle sıkıştırıyorum. Oldu herhalde değil mi? Eksi 2'yi aldık. Eksi 1'i aldık. 0'ı aldık. 1'i aldık. 4'ü aldık. Güzel. Şimdi işaretler. Şimdi 4'ün sağ tarafında fonksiyona bakıyorum. Fonksiyonun f fonksiyonu artı. G fonksiyonu arkadaşlar eksi. X kare artı x zaten baş katsayısı artı, çarp hepsini cevap ne oldu söyleyin. Eksi, gel buraya değiştirme, değiştir, değiştirme, değiştirme, değiştir diyeceksin. Şimdi pozitif olduğu yerleri soruyor. Buralar pozitifmiş. Çözüm kümesini istiyor. Başlıyoruz. Şimdi eksi 2'yi alacak mıyım, almayacak mıyım? Eksi 2 gördüğünüz gibi g'nin kökü. Burayı 0 yapacak. Tabii ki alırım diyeceksin. Eksi 1'e bak. Eksi 1 kimin kökü f'in, burayı 0 yapacak. Alırım diyeceksin. Eksi 1'i almıştın zaten. 0'a bakıyorum. 0 kimin kökü? Şunun kökü. Alır mıyım söyleyin. Alırım diyeceksin. 1, 0 almış mıydık? Evet. 0 aldım. 1'e geldim. Bir de g'nin kökü isterim. Alırım diyeceksin. 4'e geldim. Var mı yok mu hepsine bakacaktık ya. 4'te f'in kökü. İster miyim? Tabii isterim. Neden istemem diyeceksin ve iş söyle bitecek. Sonra dediğim gibi versiyonunu da yazabilirsiniz. Anlaştık. Şimdi bakalım burada ne var? Evet, şimdi arkadaşlar <clears throat> yine aynı şey ama şurada bir püf nokta var. Onu söylemek için aldım bu soruyu. Hepsini sıfıra eşitleyeceğim ya. Aldım bunu sıfıra eşitledim. Sonra ilgileniriz. Gx'i sıfıra eşitledim. Bir de f kare x'i sıfıra eşitledim. Şimdi bunu ne yaparsan yap çözemezsin. Çünkü diskriminantı sıfırdır. Üstelik bu her yerde söyleyin baş katsayısı eksi olduğu için de negatiftir. Bunu geç, iyi, ondan kurtulduk. Gx'in sıfır olduğu yerler bir tane eksi 3 var, bir de ne var söyleyin 3. Şimdi fx'e dikkat et. Kareyi boş ver. Sadece fx'e dikkat et. Fx'in kökü arkadaşlar eksi 1. Hatta isterseniz iyice anlamamız için şu fonksiyonun denklemini yazayım. Nasıl yazıyorduk? Şurada yazayım mı? X bölü x'i kestiği, y bölü y'yi kestiği eşittir 1 diye yazıp düzenlersek bu budur. Yani senin fonksiyonun gerçekten de şuymuş. Şimdi sen bunun karesini alacaksın ya. F kare x'le çalışıyorsun ya. O zaman arkadaşlar bu böyle olur. Ve sen bunun kökünü bulurken x eşit eksi 1'i kaç kez bulursun söyle. 2 kez. O yüzden işte buradaki kare şuradaki eksi 1'in 2 kez çıktığını, yani kökünün çift katlı olduğunu gösterir. Aman oraya söyle dikkat. Sonra gir artık.
Eksi 3 tekmiş, eksi 1 çiftmiş. Sonra kim geliyor? 3 tek kat. Ondan sonra bunun işareti gördüğünüz gibi eksi. G'nin işareti ne söyleyin? Eksi. F karenin zaten artı. Çarptın hepsine artı çıktı. Yapıştır buraya yürü. Eksi, eksi, artı. Negatif olduğu yerler şuralarmış. Bu sefer isterseniz şöyle yazalım. Eksi 3 ile 3'ü komple yazalım. Eksi 3'ü ister miyim arkadaşlar? G'nin kökü olduğu için sıfırdır. Ben de bunu isterim diyeceksin. 3'ü alır mıyım? Alırım. Çünkü G'nin kökü gene 0'ı veriyor. Şimdi bunun da bunu kontrol ettin. Eksi 1'i kontrol etmedin. Aman et. Eksi 1 de arkadaşlar bu fonksiyonun köküymüş. Doğru mu? Ne yapıyor yani? Evet, 0'ı veriyor. O zaman onu da alıyorum. Cevap bu mudur? Budur deyip gidiyorum. Bakalım ne geliyor? Evet, şimdi bak paydalı bir şey var. Burada başımıza sanki bir dert açılacak gibi. <laughs> Hemen başlıyorum. Fonksiyonu sıfıra eşitledim. X eksi 2'nin 4'ünü sıfıra eşitledim. Hatta 2'yi tam 4 kez çift katlı buldum bile. Sonra gel bunu sıfıra eşitle. Yani bir güzel çarpanlarına ayır. Eksi 2'ye kaç çıktı söyleyin? 5 birer tane. Şunun sıfır olduğu yerlere bakıyorum. Eksi 2 çift kat çünkü çukur yapmış. 5 tek kat, 7 tek kat. Hepsini kontrol et. Eksi 2'den başka var mı arkadaşlar? Var. Şimdi bak dikkat. Eksi 2'den burada çift kat buldun. Bir tane de buradan gelince tek kat oldu. O zaman şu yıldız var ya, artık söyle yok. Anladınız değil mi? Bundan daha önce de bahsetmiştim. 5'e bakıyorum. 5 2 tane olduğu için bunlar çift kata geçtiler. 7'den var mı başka? Yok. O zaman başla artık konuşmaya. Eksi 2 tek kat. Devam ediyorum. 2 çift kat. Sonra gelen 5 çift kat. Sonra gelen 7 tek kat dedik. İşaretler. Fonksiyonun şurada işareti artı. Bunun işareti zaten açarsan artı. Bu arkadaşın işareti artı, çarptın artı, geldin, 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 geldin. Negatif olduğu yerler gördüğünüz gibi şuralarmış. Eksi 2 ile 7 arası diyorum komple. Eksi 2'yi alacak mıyım bakıyorum arkadaşlar. Eksi 2 şunun kökü ve ben asla 0 olsun istemiyorum. 7'yi alacak mıyım bakıyorum. 7 bunun kökü, gene 0 olsun istemiyorum. Eksi 2 ile 7'yi kontrol ettik. 2'yi de kontrol et. 2'ye bakayım. 2 neyin kökü söyleyin, şunun kökü. İstiyor muyum? İstemiyorum. Bak 2'ye attım. 5. 5'i hayatta istemem çünkü 5 zaten aşağıyı 0 yapıyor gördüğünüz gibi. Onu kim ister deyip bunu söyleyin, oradan atıveriyorum. Oldu mu? Tehlikeli olduğunun farkındayım arkadaşlar ama inanın sadece siz değil bizler de çözerken çok böyle pür dikkat çözmeye çalışıyoruz.
Şimdi daha önceki konuda içine mutlak değer kattık da bunda katmaz mıyız? Katarız. Bak kattık. Hiç korkma. Şöyle yapıyorsun öncelikle. Bu mutlağı diğerlerinden ayrı düşünüyorduk. Hatırlıyor musunuz? Neden diyeceksiniz? Çünkü mutlak değerin içi ya sıfır olur ya da ne olur söyleyin pozitif. Ben zaten sıfır olma durumunu istemiyorum. O yüzden olur da bunun içini sıfır yaptığını gördüğüm bir değer olursa mutlaka onu atacağım. Onu şuraya yazdım. O zaman bunun pozitif olması durumunda geri kalanların pozitif olması gerekir deyip soruyu bu moda geçiriyordum hatırlarsanız ve geçirdim. Yani yukarıyı sıfıra eşitledim, kökünü 1 buldum. Aşağıyı sıfıra eşitledim. G'nin köküne bakıyorum şimdi. Nerede arkadaşlar G? Şurada mı? Kökleri bunun neymiş? Bir sıfırmış, bir de 3'müş, böyle tek kat tek kat. Artık başlıyorum. O zaman diyorum hepsi bunların tek kat. 0 tek kat, 1 tek kat, 3 tek kat. İşaret şununki artı. G'nin işareti nedir acaba? Şurada artı. Güzel. O zaman çarptım ikisini, artı oldu. Geçtim buraya. Eksi artı eksi yaptım. Pozitif olduğu yerler bunlarmış. Başlıyorum. 0'a 1. Bir de 3'e sonsuz. Şimdi 0'ı kontrol edeceğim. 0. Hazır mısınız? Bu arada şunu da pardon çözeyim de değil mi? Unutacaktık az kalsın. Fonksiyonun içinin 0 olması demek biliyorsunuz bu. O zaman f fonksiyonuna git. Bir eksi 4'te 0 olur. Bir eksi 2'de 0 olur. Bir de söyleyin 4'te ve ben bunları unutma istemiyorum. Tamam değil mi? Bu şöyle kırmızı kırmızı orada dursun. İstemiyorum. <clears throat> Şimdi 0 alacak mıyım, almayacak mıyım? Şimdi bir defa 0 kimin köküydü? Bakıyorum gx'in köküydü. Gx aşağıda arkadaşlar. Alır mıyım hiç onu ben? Almam. 1'i alacak mıyım? 1 yukarısının köküydü. Almam çünkü 0'a eşitlik var. Devam ediyorum. 1'i de kontrol ettik. 3'ü alacak mıyım? 3 kimin kökü? Aşağısınız hayatta olmaz diyeceksin. Bunu da zaten böyle yapacağım. Şimdi dikkat. Bu aralıkta bunlar var mı? Bir bakayım. Şu var. Görebildiniz mi? Bak iyi ki bakmışım diyeceksin. Bunu hayatta istemediğim için oradan son anda ne yapacağım diyeceksin söyle. Atacağım diyeceksin. Son soruya gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Şimdi biz hep f'in içine x koyduk ama böyle süslü süslü şeylerle de karşılaşabilirsiniz. Hiç tedirgin olmayın. Siz sadece hemen her bildiğinizi yapmaya başlayın. Bunu sıfıra eşitleyeceğim, bunu sıfıra eşitleyeceğim. Bunların köklerini bulacağım diyeceksin. Buradaki tek sır ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu fonksiyonun kökü olan eksi 4'e şunun içini eşitlediğinde buradan bulduğun x de bunun kökü olacaktır ki bul kaç oluyor söyleyin, eksi 6. İşte bu eksi 6 senin çalıştığın fonksiyonun köküdür. Sadece bilmen gereken o.
O zaman hemen öbürlerini de yapalım. Eksi 1'e eşitledim iç kısmını. Kökü buldum eksi 3. 1'e eşitledim iç kısmını. Kökü buldum eksi 1. Ve son 5'e eşitledim. Kökü buldum 3. Bitti. Geliyorum buna. Aynı şeyi buna yapıyorum. İç kısmını gene başladım. Eksi 4'e eşitledim. X'i buldum. Kaç söyleyin? Eksi 2. Eksi 1'e eşitledim. X'i buldum 1. İç kısmını 1'e eşitledim. X'i buldum 3. Ve 5'e eşitledim. X'i buldum 7. İşte benim çalıştığım şeylerin kökleri, fonksiyonların kökleri bunlar. Ben bunlarla çalıştığım için bunlara bakıp diyeceğim ki 2 tane 3 var. O zaman bunlar çift katlı kök diyeceğim. Başka var mı arkadaşlar aynı durumda olan, ben göremiyorum. Yok galiba. Evet, yok ve başlıyorum. Hazır mıyız? Şimdi küçükten büyüğe eksi 6'yı aldım. Tek katlı. Şöyle yapalım da çok kalabalık çünkü. Sonra kim geliyor acaba? Eksi 3 geliyor. Tek katlı. Şunu da şöyle bitirdik. Sonra kim gelmiş? Eksi 2 gelmiş. Tek katlı. Sonra arkadaşlar eksi 1 tek katlı. 1 tek katlı. 3 var çift katlı ve son bir de şurada 7 var tek katlı. Şimdi başlıyorum artık işaret meselesine. Şimdi işarette şöyle düşün. Senin bu fonksiyonun bir defa baş katsayısı eksi olacak aşağıda olduğu için x'in tepesini bilemeyeceğim. Hatta şunun kaç olduğunu da bilemeyeceğim ama sonuçta eksili bir şey. Şimdi sen şu fonksiyonu oluştururken buraya x artı 2 yazarak açıp oluşturacaksın ya, o zaman bu da eksiyle başlayacak diyebilirsin. Gel şimdi öbürüne, sen x eksi 2 oluştururken gene bunun yerine x eksi 2 koyup düzenlediğinde baştaki eksi yüzünden bu da eksiyle başlayacak dersin. O zaman bu eksi öbürü eksi çarptın artı bir artık tablona o artıyı başla şimdi eksi eksi artı eksi artı eksi artı. Ne olduğu yerleri sormuş, negatif. Şurası, şurası ve de arkadaşlar şurası. Başlıyorum şimdi. Eksi 6'ya eksi 3 aralığı. Şunu da yazalım mı? 1'e 7 aralığı yazalım. Eksi 6'yı alacak mıyım almayacak mıyım ona bakıyorum. Şimdi eksi 6 şunun kökü olduğu için bu da yukarıyı 0 yaptığı, ben de 0'ı istediğim için aldım. Eksi 3'e bakıyorum. Eksi 3 şunun kökü gene. Yine isterim tabii, aldım o yüzden. Eksi 2'ye bakayım arkadaşlar. Eksi ya da onu sonra mı bakayım? Şunu yanlış mı yazmışım ben? Evet, şurayı atlayıvermişim, gördünüz mü? Onu şöyle alayım. Eksi 2'ye eksi 1. Şunu bir dakika inceleyeceğiz. Eksi 2'ye bakıyorum. Eksi 2 kimin kökü? Şunun. Bu da aşağıya. Aşağıya 0 olması istemiyorum. Bak onu bilerek sanki yapmışım gibi değil mi? Açık.
Eksi 1'e bakıyorum. Eksi 1 nerede? Şunun kökü yani yukarısının. Bak onu isterim diyeceksin. 1'e bakıyorum arkadaşlar. 1 kimin köküymüş? Aşağının. Bak onu istemem diyeceksin. 3'e de bakayım. Hadi yeri gelmiş ya da dur 7'ye bakayım. 7'ye bakıyorum. 7 kimin kökü? Aşağının, istemem diyeceksin. 3'e bakıyorum. 3 kimin köküymüş? Aşağısının, istemem. Ve burada gördüğünüz gibi 3 var. O yüzden hepsini birleştirdikten sonra o 3'ü aşağıyı 0 yaptığı için ne yapıyorum söyleyin? Atıyorum. Böyle kocaman bir çözüm kümemiz oldu arkadaşlar. Şimdi itiraf edeyim. Kalkıp da arkadaşlar çok kolay gördünüz mü falan demeyi hiç düşünmüyorum. Pek kolay değil, onu kabul ediyorum ama en azından özünü anladıysanız benim için ne mutlu diyebilirim. Bunlar da tabii öyle çok kolay sorular değil arkadaşlar. Ama herhalde biraz daha açıklayıcı oldu söylediğim şeyler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Aşağı yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Çok dikkatli olun, olur mu? Özellikle şu son kontrolden çıkan çiftlere ya da çift olup sonradan dönen teklere lütfen dikkat. Görüşürüz.